Üç Kemal'li şehrindeyiz, Tekirdağ'dayız. Buradaki insanlar Tekirdağ Üç Kemal'li şehir diyorlar. Üç Kemal, onu ben de yeni öğrendim. Mustafa Kemal, Yahya Kemal ve Namık Kemal. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi sekizde burada ilk olarak harf devrimi uygulamış ve birkaç kere ziyaret etmiş. Ünlü şair Yahya Kemal Tekirdağ milletvekili yapmış ve Vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal burada doğup büyümüş. Şimdi onun ismini taşıyan Namık Kemal Üniversitesi'ne gideceğiz. Çünkü onlar özel bir proje yapıyorlar. Buradaki doğayı ve çevreyi korumak için. Onlar tam olarak ne yapıyorlar? Onu şimdi birlikte öğrenelim. Fatih Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Siz burada bir proje yürütüyorsunuz. Hem çevreyi korumak için hem sürdürülebilir tarım için. Sürdürülebilir tarım tam ne demek acaba?
Bizim yürüttüğümüz projenin ismi T R yirmi bir Trakya bölgesinde iklim değişimine uyum için nötr arazi bozunumu. Kısa ismi de İklim Trak. Uygulama alanı Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli'yi kapsıyor. Sürdürülebilir tarım dediğimiz zaman çevreye, ekosisteme zarar vermeden yapılan tarım anlamına geliyor. Bizim e, bu projemiz Avrupa Birliği ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından ortaklaşa destekleniyor.
Evet, ve projenin amaçları ve faaliyetleri nedir?
Projemiz aslında arazi tahribatıyla ilgili. Arazi tahribatının mevcut durumunu ortaya koymak, arazi tahribatının iyileştirilmesi için alınacak önlemleri ve stratejileri geliştirmek, geliştirilen bu stratejilerin karar vericiler ve çiftçiler tarafından hayata geçirilmesi için bir karar destek sistemi oluşturmak, E, sadece bununla da kalmıyoruz. Aynı zamanda bu geliştirdiğimiz sistemin yaygın hale getirilmesi için bölgede bir entegrasyon faaliyetine gidiyoruz. Yani çiftçileri, kurumları, kişileri ve verileri entegre ediyoruz, farkındalık oluşturuyoruz ve bütün bu faaliyetler sonucu da iklim değişimine uyum için bir kapasite geliştirmiş oluyoruz. Bu projeden faydalanacak olan çiftçilerimizle birlikte çalışıyoruz. Aslında bölgedeki yüz elli kadar kurum ve en az yüz elli teknik eleman, mühendis, teknisyen, öğretim üyesi ve çiftçilerle birlikte biz stratejileri beraber geliştirdik tüm bölge için. Geliştirdiğimiz bu stratejilerle ilgili bir karar destek sistemi oluşturduk. Bu karar destek sistemi şöyle işliyor. Karar vericiler veya çiftçiler WebGIS ortamında internete girdikleri zaman kendi arazilerinin tahribat derecesini görebiliyor. Tahribat derecesini önlemek isterse eğer o geliştirilen stratejilerden veya önlemlerden, örneğin organik maddeyi yüzde birden ikiye çıkarırsam, ikiden üçe çıkarırsam, acaba benim toprakımdaki tahribat nasıl değişiyor diye görebilecekleri bir sistem var. Biz bunlar, bu konularla ilgili hem mühendisleri eğittik hem de bölgedeki yedi yüz farklı çiftçiyi eğittik. Belki şu anda bizim anlattıklarımızı uygulayan çiftçilerimiz de var. E, tarlalarda belki onları da görme fırsatı bulabiliriz. E, zaten şu anda da arazide çalışan arkadaşlarımız var. Eğer dilerseniz e, orada uzman arkadaşlarımız size nasıl çalıştığımızı, arazide neleri ölçtüğümüzü ve analizleri nasıl yaptığımızı anlatabilirler.
Olur, çok teşekkürler Fatih Hoca.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buse Hanım, siz burada tam olarak ne yapıyorsunuz?
E, merhabalar öncelikle. İsmim Doktor Buse Önler. İklim Trak Projesi'nde proje uzmanı olarak görev yapıyorum. E, projemiz dahilinde toprakta organik madde miktarlarına, pH'a, tuz oranına, bu tarzda kimyasal ve fiziksel özelliklerini ölçmek için analizler yapıyoruz. Bu analizleri yaparken de e, arazimizin, tarlamızın e, hakim noktalarından örnekler, örnekler alıyoruz ve laboratuvara gönderiyoruz. Örnekleri alırken öncelikle toprak yüzeyini temizliyoruz ve Toprakta V şeklinde bir çukur açıyoruz. Bu çukurdan daha sonra sıfır virgül otuz santimlik katmandan e, toprak örneği alıyoruz. Bu toprak örneği de iki kiloya yakın şekilde alıyoruz ve daha sonra bunu laboratuvara gönderiyoruz.
Doktor Bahadır Altürk. E, projedeki görevim arazi tahribatı modellemesinde veri toplama ve bu verilerin işlenmesi, analiz kısımlarında koordinatörlük görevim var. Son yıllarda aşırı hava olayları, iklim değişikliğiyle beraber aşırı hava olayları erozyona çok fazla sebebiyet veriyor. Arazilerimiz erozyona çok fazla hassas hale geldi. Özellikle aşırı yağışlarda bu üst madde taşınarak derelere ve denizlere karışabiliyor. Yani üst katman yok oluyor. Bunu önlemek için bir de karar destek sistemi oluşturduk proje kapsamında. Bu karar destek sisteminde tahribat olmuş bölgelerde arazimizi nasıl restore edebiliriz, nasıl düzeltebiliriz? Buna yönelik özellikle çiftçilerimize yönelik bir karar destek sistemi oluşturduk. Sadece günümüz için değil, gelecek için de iklim değişikliğiyle beraber arazideki değişimlerin senaryolarını da bunun içine katarak gelecekte de durumu ne olacak bunları da analiz etmeye çalıştık. Tabii ki son yıllarda özellikle buğdaydan sonra anıza ekim yapılan uygulamalar mevcut. Bu geldiğimiz arazinin sahibi İmdat Bey de yeniliklere çok açık bir çiftçimiz. Bunu arazisinde denedi. O sizlere aldığı sonuçlar hakkında tabii ki daha detaylı bilgiler verecektir.
Ha, tamam, çok teşekkürler. İmdat Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir yer, hava da harika.
Evet,
Burada ne, ne yetiştiriyorsunuz?
yaklaşık elli yıldır tarımla uğraşmaktayım. Buğday, kanola, ayçiçek, yem bitkisi birçok tür ürünleri üretiyoruz. Bölgemizdeki yenilikleri takip etmeye çalışıyoruz. Hem de çiftçilerimize katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Ve bu projeye nasıl katıldınız?
Bu projeye katılmamızın nedeni şöyle diyeyim. Ben bir çiftçi örgütü var. Onun yıllarca yönetimini yaptığım için hocalarımla zaten çok yakın iç içeyiz. Hani babadan görme tarım yapan çiftçiler için iyi bir proje ve bu projeyle birlikte ben kendi köyümde bile bin dekarı geçti. Direkt anıza ekim. Bu ne için? İşte küresel ısınmaya karşı e, zaten az olan nemi, topraktaki nemi buharlaş, fazla karıştırarak, buharlaştırmayarak hem daha az masraf, girdi az girdiyle daha çok üretim yaparak çiftçimize daha iyi bir gelir sağlamaya başladı. Ve bu projede bana göre çok doğru bir projeydi. Onun için hocalarımızla yaptığı çalışmaları ben de katılarak bu projeden öğrendiklerimi köyüme, çiftçilere, işte bölge çiftçilere aktarmaya çalışıyoruz.
Genel olarak çiftçiler bu yeni yöntem, yöntemler hakkında ne düşünüyorlar? Mesela bir yük olarak görüyorlar mı?
Yük olarak görmüyorlar ama görsel görmedikçe inanmıyorlar. Onun için işte benim köyümde üç yıl önce başlayan Direkt ekim şu anda bin dekara çıktık. Yani yüzde onunu geçmiş durumdayız iki üç yıl içinde. Avrupa Birliği'ne bu projeler için teşekkür ediyoruz. Bir Avrupa Birliği projesi olduğu için, ama bu projelerin devamını ve daha fazlasını bekliyoruz. Daha fazla üretimi arttırmamız için, bilgilenmesi için kesinlikle projelerin fazlalaştırılmasından yanayım.
İmdat Bey, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Namık Kemal Üniversitesi'ne geldik. Şimdi Namık Kemal'in evine geldik. Onu da görmek istedim. Artık Namık Kemal evi bir müze olmuş. Biraz burada gezelim. Müzeden sonra Lüleburgaz'a gidiyoruz. Orada da özel bir proje var, bir çevre projesi. Bisiklet taksi. Ona binmek istiyorum. Gökhan Bey merhaba.
Merhaba.
Çok güzel bir gün bugün. Lüleburgaz'dayız. Burada da taksiler var. Tabii ki her yerde taksi var ama buradaki taksi biraz farklı. <laughs> Biraz anlatır mısınız?
Evet, bisiklet taksimiz var burada. Ee, bu bisiklet taksimiz e, iklim değişikliğine karşı bisikletlerimize mücadele ediliyor, ediyoruz projesi kapsamlı bir Avrupa Birliği projesidir. Belediye meclisimiz her yıl bir temalı yıl belirler. iki bin on yedi yılı da bisiklet yılı ilan etti belediye meclisimiz. Bu kapsamda Çevre Bakanlığı yayınladığı bir e, projede iklim değişikliğine karşı bisiklet mücadele ediyoruz projesinde bize destek olmak istedik. Ve bu bisiklet taksiler bu projenin bir hedefidir. Proje kapsamında üç tane bisiklet taksi aldık. iki tanesi de belediye bütçesinden karşılanmak üzere beş tane bisiklet taksimiz olmuş oldu. altmış beş üstü vatandaşlarımız, hamile kadınlarımız, altı yaş ve altı çocuklarımız ebeveynle birlikte binmek kaydıyla ve engelli vatandaşlarımızı ücretsiz olarak bu bisiklet taksilerimize taşıyoruz.
Bisiklet taksilerimiz her yıl e, Nisan ayında başlar, Kasım ayına kadar e, vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz.
Bunu kullanmak için e, nasıl, ne yapmak gerekiyor? Mesela telefon edecekler mi ya da nasıl?
Evet, belediye hizmet birimlerimize telefon numaralarımız var. Vatandaşlarımız telefonla arıyorlar, e, hizmet eden arkadaşlarımız evlerinden alıyorlar, gidecekleri noktaya kadar bırakıyorlar.
Çok güzel.
Hatta alışveriş yapmak için de mola veriyorlar. Alışverişini yapıyor vatandaşlarımız, tekrar evlerine bırakıyoruz.
Ben de çok merak ettim. Ben e, binebilir miyim taksiye?
Tabii buyurun, birlikte gezelim.
Ha, teşekkürler. Bakalım. O zaman bu taksi sadece buraya ait özel bir model. Yani
Evet, e, sadece Lüleburgaz'a ait bu özel bir Ar Ge çalışması yaptık. üç ay gibi kısa bir sürede bu hale getirdik. Daha küçük konseptteydi bu. Tek kişilikti. Arkadaki de tek kişi ve şoför tek kişiydi. Kabinleri daha küçüktü, ölçüleri. Biz bunu biraz daha büyüttük. Ayrıca konforunu sağlamak için yeni amortisörler eklettik. Yolculuk sırasında yolcunun konforu en üst seviyede olsun diye. Bagajımız da mevcut. Özellikle Hollanda'dan esinlendik. Orada vardı bir bisiklet taksi ama o kişinin de biz bundan esinlenerek ne yapabiliriz diye beyin jimnastiği yaptık arkadaşlarla. Bu hale getirdik bunu. Ve de çok güzel, yaklaşık on bin vatandaşımız yılda bundan faydalanıyor. Siz binmek istemez misiniz buna?
e, olur, tamam deneyeyim.
Buyurun.
Ben zaten bisiklet kullanmayı seviyorum. Almanya'da çok kullanıyoruz.
Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Gördüğünüz gibi mesafeler çok rahattır.
Evet.
Bunda direksiyon rahattır. Ee, aynı zamanda etrafı rahatlıkla görebiliyorsunuz burada. Herhangi bir engebeye karşı tavanda şeffaf olup bütün gün ışığını içeriye alsın diye bunu tasarladık.
Evet. Ve yolda durum nasıl? Arabalarla e, aynı yol kullanıyorlar, taksiler.
Evet, e, birleştirilmiş yolumuzda standart yola gidip bütün şoförlerimiz de, minibüs şoförlerimiz, otobüs şoförlerimiz saygı duyuyorlar bu projeye ve yol veriyorlar özellikle. Onların katkılarıyla da hiç tehlikesiz bir şekilde geçiriyoruz.
Harika. Çok teşekkürler Gökhan Bey.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Gerçekten çok güzel. İki kişilik hem de bagaj var. Çok kullanışlı gerçekten. Ben de, aa, biri geliyor şimdi. Onunla konuşalım. Siz şimdi bu e, taksiden indiniz.
Evet.
Onu sık sık kullanıyor musunuz?
Tabii. Bu Lüleburgaz Belediye'nin vatandaşa yapmış olduğu bir ek hizmet diyelim. Yaşlılar üzerinde, altmış beş yaş üzerindeki arkadaşlarımız bu araçlardan faydalanabilir. Gerek market adına alabilir, gerekse belediye ve çarşı içinde herhangi bir gezinti olayından sonra evine gitmek amacıyla bu araçlarımızı kullanabilir. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilir. Hiçbir ücrete tabi değildir.
Siz de bisiklet taksi kullanıyor musunuz?
Evet, bisiklet taksiyi kullanıyoruz. Hayatımızı kolaylaştırıyor. Ben altmış altı yaşındayım. Sürekli kullanıyoruz. Hamilelere, çocuklu bayanlara, yaşlılara çok faydası oluyor. Yürüyemiyorlar, markete gitmek için kullanıyorlar. Çok faydalı uygulama belediyemiz açısından.
Ne zamandır kullanıyorsunuz?
İki sene oldu.
Ha, iki sene oldu bayağı.
İki senedir kullanıyoruz, evet.
Ve sık sık kullanıyorsunuz.
Genelde kullanıyorum, evet.
Ha, çok güzel. O zaman siz telefon mu ediyorsunuz çağırmak için ya da nasıl?
Çarşıda burada yerleri var, otoparkta. Oradan çağırıp geliyor, geliyorlar.
Çok güzel. O olmasaydı sizin için durumu daha zor olur.
Çok zor. Çok zor. Minibüslere binmek zor bizim için. Duraklara ay uzak kalıyor. Alışveriş yerlerine uzak kaldığı için zorlanıyoruz. Bunların çok faydası var bize.
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Siz de burada şoförlük yapıyorsunuz.
Evet, e, bisiklet takside şoförlük yapıyorum. E, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızı, engelli vatandaşlarımızı, çocuğu küçük olan e, ailelerimizi taşımakla yükümlüyüz. Onları istedikleri yere e, götürmekle yükümlüyüz, öyle diyeyim yani.
Yani onlar mesela evden alıyorsunuz ve bırakıyorsunuz.
Tabii evden alıyoruz. Onlar bize bilgilerini veriyorlar, şu, şu konumdayım diye. Biz de onları oradan alıyoruz e, bisiklet taksilerle, istedikleri yere bırakıyoruz.
Çok güzel. Yani güvenli, onun kullanı, kullanımı güvenli.
Tabii tabii emniyet kemerimiz var. Emniyet kemerlerini takıyor vatandaşlarımız. Ee, güvenli bir şekilde gidiyoruz yani. Hani e, hız da yapmıyor zaten bisiklet taksiler çok fazla. O yüzden sıkıntı da olmuyor, yaşanmıyor yani.
Çok güzel. Ve o servis onların hayatı nasıl dokunuyor sizce?
Şimdi e, engelli vatandaşlarımız özellikle evden çıkamıyorlar. Onlar için çok güzel bir hizmet oldu bu. E, biz onları e, evden alıp bir yere götürüyoruz. Onlar da bir sosyal hayata katılmış oluyorlar. Dışarı çıkmış oluyorlar, hava almış oluyorlar. E, ücretsiz olması da e, çok önemli bir şey. E, yaşlı teyzelerimiz de, onlar da alışveriş yapmak istiyorlar. Markete gidemiyorlar. Onlar da bir hava almış oluyorlar. Sürekli evde olan e, yaşlılarımız oluyor. Onlar için de büyük bir fırsat, büyük bir avantaj oluyor yani.
Bu bisiklet taksi harika bir şey gerçekten. Tekirdağ, Lüleburgaz çok sevimli yerler. Buradaki insanlar da öyle, Trakyalılar. Gerçekten çok özel bir yer. Ve buradaki güzel doğayı korumak için her şey yapıyorlar. Gerçekten siz de ziyaret edebilirsiniz fırsat olunca. Önerebilirim. Bence seveceksiniz. Şimdi sizi Trakya'dan İspanya'ya uğurluyorum. Çünkü orada Esra Kurul bir staj yapıyor turizm alanında. Erasmus Plus programıyla oraya gitti ve size Barcelona'yı göstermek istiyor. Size iyi gezmeler, ben de biraz daha gezeceğim burada.
Hola, Barcelona'dan selamlar. Ben Esra Kurul, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Şu an Barcelona'da Erasmus Plus staj hareketliliği yapıyorum. Erasmus benim için yeni kültürlerle, yeni insanlarla tanışmak demek. Burada birçok şey öğreniyorum. Hem dil açısından hem de kültür açısından. Tahmin edemeyeceğim kadar çok fazla şey bana kattığını düşünüyorum. Erasmus hareketliliğinden ben liseden beri haberdardım. Çünkü lisedeyken de dil bölümü okudum ve üniversitemi buna göre tercih ettim. Üniversiteye başladığımda da bunun başvurularını hep takip ettim. İlk olarak Erasmus Öğrenim Hareketliliğine katıldım. Burada üniversitelerin yurt dışında farklı üniversitelerle anlaşmaları var. Benim Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Polonya ile anlaşmıştı ve ben de Erasmus Öğrenim Hareketliliği için Polonya'ya gittim. Orada hem tam zamanlı öğrenci olarak bölüm dersleri aldım. Yani kendi bölümümle uyuşan dersleri aldım. Polonya'da tam zamanlı olarak beş ay öğrencilik yaptım. Erasmus başvurularının açıldığı belirli dönemler oluyor. Ben de bu başvuruyu gördükten sonra başvurmaya karar verdim. Ben staj hareketliliğine katılmak istedim. Bunun için de staj kısmına başvurdum. Aslında Erasmus stajı öğrenim hareketliliğine neredeyse aynı ama birazcık daha farklı ilerliyor. Staj yerini sizin bulmanız gerekiyor. Bunun için de staj ilanlarının paylaşıldığı belirli platformlar var. Burada kendi bölümünüze göre ya da kendi çalışmak istediğiniz staj yerini siz buluyorsunuz ve oraya bir niyet mektubu ve C V göndermeniz gerekiyor. İşte neden bu pozisyonda çalışmak istiyorsunuz ya da neden bu şirketi tercih ettiğiniz gibi açıklamalar yapmanız gerekiyor. Bundan sonra ben birçok yere C V ve niyet mektubu gönderdim. Bunları gönderdikten sonra Barcelona'dan kabul mektubu aldım. Bundan sonra da ikili anlaşmaları yapmak ve geriye sadece vize işlemleri kalıyordu. Bunları da hallettikten sonra buraya geldim.
Benim çalıştığım firma etkinlik ve organizasyon hizmetleri veriyor. Burada bir festival ya da herhangi bir parti düzenlemesi olsun, bütün sorumlulukları o üstleniyor. Yiyecek içeceğinden tutun da kıyafetlerine ya da bütün ürün teminatına kadar biz karşılıyoruz ya da biz ilgileniyoruz. Ben burada müşterilerle ön görüşmeleri yapıyorum ve gereken her türlü desteği de veriyorum. Burada birçok farklı iş arkadaşım var. Birçok ülkeden geldiler ve hepsi çok tatlı insanlar. Beraber çok güzel çalışıyoruz. Yani güzel bir takım olduk ve çok güzel işler yapıyoruz birlikte. Sabah dokuz gibi işe geliyorum ve yaptığım ilk şey bilgisayarımı açmak oluyor ve ne yapmamız gerektiğini planlıyoruz. E, ardından eğer bize bir görev verildiyse bunlar için tekrardan bir toplantı yapıp plan oluşturuyoruz ve bu planı nasıl ilerleteceğimizi konuşuyoruz. Burada mesailer genelde üç ve dört saatlerinde bitiyor. Buraya gelmeden önce Gaudi ile ilgili, Barcelona ile ilgili, İspanya ile ilgili birçok araştırmalar yaptım. İspanya'nın mimarisi, Barcelona'nın e, o mimarisi, şehrin hayatı beni kendisine çok çekti. Özellikle Sagrada Familia, Casa Batlló, Casa Mila gibi birçok güzel e, mimari eserleri var. Bunlar beni çok etkiledi. E, ve ben de farklı kültürlere, farklı deneyimlere e, açık bir insan olduğumu düşünüyorum ve bu tür şeyler öğrenmeye çok meraklıyım. O yüzden Barcelona'yı seçtim ve güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Birçok Erasmus etkinlikleri var. Hem Türk hem de bir sürü yabancı arkadaşlarla tanıştık ve arkadaş edindik. Park Güell'e gittik, Sagrada Familia'ya gittik. Beraber birçok kişiyle o müzeleri ziyaret ettik. Onun dışında beraber arkadaş edinme etkinlikleri oluyor. Plajda oturuyoruz ya da plajda voleybol oynayabiliyoruz. Onun dışında yine kafelerde etkinlikler olup beraber oyunlar oynuyoruz, kahveler içiyoruz. Mesela geçen haftalarda bir uluslararası piknik, piknik düzenlendi ve orada birçok kişiyle tanıştık. Herkes kendi ülkesine ait olan yemekleri getirdi, herkes bir şeyler tattırdı ve çok eğlenceliydi. Ben mantı götürmeyi tercih ettim, yoğurtlu mantıyı tercih ettim ve çok beğendiler ama aslında genellikle İtalyanlar bunu makarna olarak değerlendirdi. Ama onun dışında çok da beğendiler.
Erasmus'un en büyük artılarından birisi burada tek başıma yaşamayı öğrenmek oldu. Hem sınırların ötesine çıkarak hem de farklı bir ülkede tek başına nasıl yaşanılabilir onu öğrendim. Mesela bu markette, yani pazarda alışverişimi yapıyorum ve evde gidip kendi yemeğimi hazırlıyorum. Böylelikle hem konfor alanımdan çıktım hem de kendime oldukça güzel şeyler kattığımı düşünüyorum.